Bütün şehitlerimiz ve on beş Temmuz
Nihayetsiz sayıda salat ve selam.
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون بما كانوا يكسبون.
Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Biz, devletimiz, devletlerimiz için canlarını feda etmiş bütün devlet büyüklerimizi, neslimizi onlar gibi şuurlu ve devletine, milletine sahip bir şekilde tarih bilinciyle, milli manevi şuurla yetiştirmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
لله وإنا.
Vazgeçme çocuk. Ölüm korkutmasın seni yaşam capcanlı dururken. Şehitler Serdarı Hazreti Hüseyin yoldaş olur sevdalıysan. Uhud kahramanı Hazreti Hamza, devrim şehidi Kubilay ve yanında saf tutan nice Alperen.
Kutsal bilirsen devleti, milleti, bayrağı ve vatanı.
Asker doğar, asker...
Okuyor esir spiker. Tüm ülke elden gitti gidiyor derken.
Etkinlikleri kapsamında Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu oyuncuları tarafından
Vatanım, milletim, sizlere emanet ey gençler, yiğitler.
Ruhum Ömer, Halis Demir.
Adet var biliyorsun. Oranın namusu sensin. Hakkını helal et.
Baş üstüne komutanım. Hakkım helal olsun. Benim halkıma. Bu bir ayaklanma, ihanet.
Çok erken okundu selam. Bin vurup bir vurulmadan ve sen öldüğünü anlamadan.
Bugün on beş Temmuz hain darbe kalkışmasının altıncı yılı, seneye devriyesi. Tabii Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ve e, dolayısıyla Bursa Valiliği'nin öncülüğünde e, bugüne dair başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere ilçe belediyelerimiz marifetiyle de bir dizi programlar hazırlandı. Mesele bu darbe kalkışmasını unutmamak, unutturmamak, bu darbe kalkışmasının ortaya koymak istediği felsefeyi bütün bir millete ezberletip e, ve bu milletin uyanık olmasını temin etmek. Şehitliklerimizi ziyaret ettik. Tabii ki e, bu ülkenin bağımsızlığı ve birliği için e, Çanakkale'de e, Daha sonraki süreçlerde Kurtuluş Savaşı'nda yine farklı terörle mücadelede, farklı e, şehirlerde, bölgelerde, sınır kapılarında verilmiş şehitlerimiz var. Ama on beş Temmuz darbe kalkışması şehitlerimiz de var. Nihayetinde onların aileleriyle görüştük. Ayrı ayrı şehitliklerimizi ziyaret ettik. Ve şimdi de burada e, yine Cumhurbaşkanlığı Eğitim İletişim Başkanlığı'nın tavsiyeleriyle Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak hazırladığımız oratoryo ve serginin de gezimini sağladık Sayın Valimizle ve protokolleriyle birlikte. Bugün devam eden faaliyetler var. Yarın pazar gününe kadar e, devam eden farklı etkinlikler var. Atlı cirit e, etkinliği de var. E, on beş Temmuz meydanındaki buluşmamız da var. Ben tüm e, hemşehrilerimizi, müsait olan herkesi bu birlik ve beraberlik göstergesini ortaya koyacağımız bu gecede, bugünlerde buluşmaya davet ediyorum. Bu vesileyle tekrar şehitlerimize rahmetle anıyoruz. Gazilerimize de minnetlerimi, teşekkürlerimi burada tekrar iletmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.